Hepinize tekrardan selam sevgili dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sevgili dostlar ufak bir neden uzun süredir kanalımıza video yüklenmediğini kısacası açıklayayım. Dostlar, farkındaysanız şurada göreceğiniz üzere yeni bir sistem parçaları vesaire filan ayarlanmış durumda. Yani arada bu sistem parçalarından bir tanesini almaya çalışacağım. Yani komple zaten sistemin şu an ana çekirdekleri işte anakarttır, RAM'dir, e, SSD'dir filan. Her şey hazır. Sıvı soğutmam, kasa filan hepsi seçilmiş durumda. Dostlar bir de gördüğünüz üzere burada şu anda ev eşyaları bakıyoruz bir yandan. Şu şekilde işte ev aramalarına falan gelerek bu tarz şeylere. Çünkü hem kız arkadaşım yakın sürede yanıma yerleşeceği için hem de bilgisayarımda ufak tefek bazı sıkıntılar var dostlar. O yüzden dolayı mesela örnek veriyorum yeni ekipmanlar falan var burada dostlar. İşte mikrofon falan, hepsinin zaten fiyatları gördüğünüz üzere yazılı. Bazı ayarlamalar maalesef ki yapmam gerekiyor. Oyun yani kaldığı yerden devam edecek ama henüz devam edemiyoruz. Çünkü nasıl desek şu an ekran kartıyla ilgili aşırı derecede bir sorun yaşıyorum. Şu anda mesela bakın ekran kartı kullanımım olmamasına rağmen arka planda hiçbir şey açık değil ve benim ekran kartımın %61'ini kullanıyor. Yani oyuna girdiğimde droplar, laglanmalar yaşıyorum. Yani şu an ekran kartında ne olduysa GPU ile ilgili zaten buradan işlemlerden falan da görüntüleyemiyorum. Yani ne olduğunu henüz maalesef ki bilmiyorum. Bilmediğim bir sebepten ötürü dostlar. Şu anda ekran kartının %60'lık bir derecelik kullanımı var. Ve arka planda hiçbir şey açık değil dostlar. Bakın siz de görün bunu yani. Ve ben oyuna girdiğimde ekran kartı tam yük altına girmiş oluyor. Ve ekran kartı tam yük altında çalışırken de dostlar %100 yük altında çalışıyor. Normalde dersiniz ki işte ne güzel sistemin darboğaz yapmıyor. Zaten yapmaması gerekiyor dostlar. Ama işlemcimi falan bu arada aynı tutacağım. Sadece kız arkadaşım için bir işlemci bakıyorum dostlar. Anakartıma işlemci takacağım. Sıvı soğutmamı falan değiştiriyorum, güncelliyorum. Neyse abi tamam ama işlemci kullanımım da artıyor dostlar. Şu anda mesela %10 %11 belki normal diyebilirsiniz işte. Ama normal değil dostlar, bakın hızlarını görüyorsunuz. Yani işlemci nereden baksanız tam frekansına çıkıyor. Şu anda mesela işlemci sıcaklığı benim 68 derece dostlar.
Yani oyuna girdiğim anda ekran kartı tam yüke girdiği için işlemciden de güç çekiyor. %78'lik 80'lik bir işlemci kullanımı oluyor dostlar. Bunu test ettik. Gittim bizim tanıdık bilgisayarcıdan herhangi bir ekran kartı aldım. E, ismini vermeyeceğim dostlar. Zaten o ya da söyleyeyim ya, 5080 aldım dostlar. Şu kartı denemek amacıyla aldım. Kendisine gelmişti. <clears throat> Çünkü ilk başta dedim ki 4080 Super alalım abi. O şekilde sistemi ayarlayalım filan. Abi bakın, 4080'in fiyatı nereden bakıyorduk, bir saniye. Ekran kartı modeli. Tamam mı? Aynı. Bakın 4080 50 bin bandında takılıyor, görüyorsunuz. Abi 5080 de 4000 4,5 milyar fazla. Zaten alacaksam ne bileyim biraz daha üstüne para koyup alırım dedim. <clears throat> O şekilde bir düşünce girin dostlar. Belki 62,5 bin lira Asus'un şu yeni Prime serisi de çok güzel. Ya da Palit'ten Gainward da alabiliriz. Gainward'lar da güzel kartlar. Yani bir karar aşamasındayım şu anda. Biraz araştırmalar yapıyorum. Aa bak, Gigabyte'ın <laughs> beyaz rengi var. Beyaz sistem kurma hayalim var zaten. Bak bu olabilir. Bu olabilir. Bunu daha şimdi ekledi ha dostlar bu arada. Beyaz sistem araştırması da yapıyorum. Ya şu an 5070 Ti'yi daha çok bekliyorum. Eğer ki 5070 Ti'nin fiyatı 4080 Super'ın fiyatından muhtemel olarak %1 milyon daha uygunu, daha düşüyor olacak. Ve 4080 Super'dan zaten dostlar daha fazla performans verdi. Zaten testlerini internet üzerinden izleyebilirsiniz, görebilirsiniz. Yani şu an bu tarzda bir sıkıntım olduğu için <clears throat> maalesef ki ben video kaydı alamıyorum dostlar. Bunu bildirmek istedim. Yani seri bölümleri çekemiyorum. Yani bakın en son hangi videoyu çekmişiz bir kontrol edelim. Yani bölüm 1'i paylaşmışız. Bu da bölüm 2 dostlar. Bunu da zaten şimdi paylaştım. Buna bir edit yapıp kapak fotoğrafı ayarlayacağım. Yani şu an dostlar durum bu. Umarım açıklayıcı bir bilgilendirme olmuştur. Yani ekran kartından dolayı bir darboğaz söz konusu yaşıyorum. Çünkü ekran kartımın gücü yetmiyor. Yetmediği için kalan kısmını da işlemciden çekmeye çalışıyor ve ikisi de beni darboğaza sürüklüyor. Ya 5080'i taktığımda bütün sorunlar bitti bu arada. Sistem kullanımı %0'larda, her şey %0'larda. Bunu VRAM'le alakalı olacağını düşündük. Normalde ben 16 GB VRAM kullanıyorum dostlar. Tuttum 4 GB'ını da söktüm. O gözüküyor mu şu anda? Aynen bakın. Normalde burası 16 GB'tı. Söktüm. Hadi dedim şey diye VRAM'le alakalı olabilir dedim. Abi gene düzelmedi. 16 GB'ı taktığında da düzelmiyor. Yani VRAM'le de alakalı bir durum değil. Yani değişik bir sistem yaşıyoruz şu anda.
Veya driver'la da alakalı olabilir ama AMD'den illet ettim. Bakın, her gün güncellemesini kontrol ediyorum. Abi güncelleme de yok, bir şey de yok yani kısacası. Böyle açıklamak istedim sevgili dostlar size. Yani kısacası durum bu dostlar. Zaten ortalama FPS'i de görüyorsunuz. 700 FPS veriyor. FPS konusunda bir dar boğazım yok. Bir sıkıntım yok. Ama işte işlemci ve ekran kartı aynı anda yükebildiği için otomatik olarak sorun sıkıntı yaratıyor dostlar. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yakın sürede yeni sistemi toparladıktan sonra dostlar, yeni evimize de geçtikten sonra kayıtlarımız, bölümlerimiz başlayacak dostlar. Bilginiz olsun yani. Zaten yani hem kız arkadaşımın videoları olacak bundan sonra kanalda hem benim videolarım olacak. O şekilde bir yer yönerge izlemeyi planlıyorum. Yani onun da kendisini sevip oynadığı oyunlar var. Onların kayıtlarını alıp yüklemesini yaparız bir yandan. Bir yandan benim serilerim olur. İşte ortaklaşa çift kanalı gibi düşünebilirsiniz dostlar. Şimdiden takipte kalmaya devam ediniz dostlar. Yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle.